Herkese merhabalar canlar, dostlar, değerli izleyicilerim, değerli büyüklerim, değerli küçüklerim, değerli kardeşlerim. Kanalıma ve videoma hepinize hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizin huzurunuza gene naçizane güzel bir şarkıyla gene sizin değerli huzurunuza çıktım arkadaşlar. Tabii ilk önce bana yerlerin ve göklerin sahibi Allah'ım bana izin verdi. Ben de sizin değerli huzurunuza çıktım değerli izleyicilerim. Sizin için güzel bir şarkı seçtim ve şimdi sizin için bu şarkıyı söyleyeceğim. O zaman hemen şarkımıza başlayalım değerli izleyicilerim, değerli büyüklerim, değerli küçüklerim, değerli ablalarım ve değerli kardeşlerim. O zaman hemen şarkımıza başlayalım. <clears throat> Bugün benim halim yaman, derdim büyük, başım duman. Sen bana sabır ver Mevlam, bu yaraya yok mu derman? Sen bana sabır ver Mevlam, gönül sevdi bilmez derman. Nereden sevdim cana yetti, yarim gitti, ömür bitti. Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası. Kapanmıyor, sönmek bilmez, kanar durur gönül yarası. Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası. Kapanmıyor, dinmek bilmez, kanar durur gönül yarası. Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası. Kapanmıyor, dinmek bilmez, kanar durur gönül yarası. Bugün benim halim yaman, derdim büyük, başım duman. Sen bana sabır ver Mevlam, bu yaraya yok mu derman? Sen bana sabır ver Mevlam, gönül sevdi bilmez ferman. Yarim gitti, ömür bitti. Yarim gitti, ömür bitti.
Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası. Kapanmıyor, dinmek bilmez, kanar durur gönül yarası. Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası. Kapanmıyor, dinmek bilmez, kanar durur gönül yarası. Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası. Kapanmıyor, dinmek bilmez, kanar durur gönül yarası. Evet, değerli izleyicilerim, değerli büyüklerim, değerli küçüklerim, değerli kardeşlerim, değerli ablalarım. Umarım söylediğim naçizane güzel şarkıyı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Hepinizi ama hepinizi canı gönülden, kalbimden, yüreğimden seviyorum değerli izleyicilerim. Allah'a emanet olun. Allah sizin evinize huzur, mutluluk, bolluk, bereket, neşe versin inşallah. Allah sizi kazadan, beladan, kötülüklerden korusun. Allah sizi ve ailenizi korusun inşallah değerli izleyicilerim. Allah sizi kötü insanlardan korusun inşallah değerli izleyicilerim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur değerli izleyicilerim.